Samsunspor aradığı sağ beki Portekiz'de buldu. Sporting Braga takımının İsveçlisi Joe Mendes için anlaşmaya vardı. 2023'te Portekiz ekibine giden Tanzanya asıllı 22 yaşındaki sağ bek gelecek sezon Türkiye'yi UEFA Avrupa Ligi'de temsil edecek Samsunspor'a evet dedi. 22 yaşında İsveçli geçtiğimiz sezon 22 yaşındaki İsveçli sağ bek Basel'e kiralandı. İsviçre şampiyonu oldu. 2 yıl önce Braga'ya 1,5 milyon euroya mal oldu. Samsunspor ise genç oyuncunun bonservisini 1 milyon euroya alacak. Sözleşmesinde sonraki satış payı dahil pek çok dikkat çekici madde bulunacağı ise gelen haberler arasında.